Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Cardano Haberleri, 2023'te nasıl ADA milyoneri olunur? YouTuber BitBoy Crypto'nun nihai rehberi. ADA Cardano ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, bir sonraki ADA Cardano haberini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Kripto etkileyicisi Ben Armstrong, BitBoy Crypto, Cardano'nun ADA'sının bir sonraki boğa koşusunda önemli getiriler sağlayabileceğini tahmin ediyor. ADA tüm zamanların en yüksek seviyesi olan 3 dolara dönerse, 300 bin ADA'nın bir milyoner yapabileceğini öne sürüyor. Ben, Cardano'nun gelişmekte olan ekonomiler üzerindeki etkisini ve kasıtlı kalkınma yaklaşımını övüyor. BitBoy Crypto olarak da bilinen popüler kripto para etkileyicisi Ben Armstrong tarafından yakın zamanda yapılan bir analizde, Cardano'nun yerel belirteci ADA'nın yaklaşmakta olan boğa koşusunda milyoner yapma potansiyeli araştırıldı. Ay matematiği, yatırımcıların adaya yatırım yaparak milyoner hayallerini gerçekleştirmeleri için neye ihtiyaç duyduklarını anlamalarına yardımcı olmak için tasarlanmıştır. Dikkatinizi çektiğinizi biliyoruz. Sırlar için okumaya devam edin. 1 milyona giden yolu çizmek. Ben, Eylül 2021'de 3 doların biraz üzerinde olan tüm zamanların en yüksek seviyesi olan ADA'yı kabul ederek başladı. Ancak, ayı piyasasının başlangıcında bile 1 dolar civarında sabit bir değeri koruduğunu belirtti. Kaydından itibaren fiyat 1 dolarlık desteğin altına düşmüştü ve bu, kripto para birimi fiyatları yeniden yükselmeye başladığında değerde potansiyel bir artış olduğunu gösteriyor. Bir sonraki boğa koşusunun zirvesinde, ADA tüm zamanların en yüksek seviyesi olan 3 dolara dönerse, bir Cardano milyoneri olmak için şu anki yaklaşık 40 sentlik fiyatla 300 bin ADA'nın biraz üzerinde olması gerekir diye açıkladı. Ancak, ADA'nın fiyatının çok daha fazla yükselerek milyoner kilometre taşını daha ulaşılabilir hale getireceğine inanıyor. Ben, Cardano işlerinden elde ettiği mali kazanç için değil, kişisel inancıyla projeye yatırım yaptığını vurgulayarak, Cardano'ya ilişkin yükseliş duruşunu açıkça ilan etti. Bir sonraki boğa koşusu başladığında ADA'nın fiyatının 3 doları geçmesini beklemenin gerçekçi olduğunu savundu. ADA'nın küresel etkisi ve gelecek beklentileri. Ben, Cardano'nun özellikle gelişmekte olan ekonomilerdeki küresel etkisini daha ayrıntılı olarak ele aldı. Hızlı ekonomik büyümeye tanık olan Orta Amerika, Afrika ve Güneydoğu Asya'daki önemli varlığının altını çizdi. Charles Hoskinson ve Jeremy Wood tarafından 2014 yılında başlatıldığından bu yana projenin aksamaya odaklanmasının başarısının ayrılmaz bir parçası olduğunu vurguladı.
Diğer blockchain projelerinin gerisinde kaldığı yönündeki eleştirilere rağmen Ben, Cardano'nun geliştirme konusundaki uzun yaklaşımını övdü. Dışarıdaki herkes hızlı gidip bir şeyleri bozarken, Hoskinson ve IOHK ekibi aslında bir şeylerin gerçekleşmesini sağlıyor, dedi. Kripto fenomeni, büyüyen NFT ekosistemine ve yaklaşan Hydra yükseltmesine dikkat çekerek Cardano'nun geleceği konusunda iyimser. Hatta ADA'nın fiyatının parabolik olması ve Ethereum'un piyasa değerini tehdit etmesi durumunda 10 dolara ulaşmasının 1 milyon dolara ulaşması için 100 bin ADA gerektireceğini öne süren bazı ay matematiği ne bile kendini kaptırdı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki ADA Cardano haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.